Arkadaşlar ayetler üzerinde i'rab yapmaya devam ediyoruz derslerimizde. Birinci ayeti yapmıştık. Şimdi geldik diğer ayet-i kerimeye. Tabii ki ayetler arkadaşlar farklı farklı surelerden, sayfalardan alınmış. Bu şekilde farklı ayetleri i'rab yapmaya devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tu'assir. Rabbi temmim bil hayr. <clears throat> Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an. Huve, o Allah ki, ellezî, öyle bir Allah'tır ki o, halaka, yarattı, leküm, sizler için, neyi? Ma, ol bir şeyi ki o şey fil ardı, yeryüzündedir. Yeryüzünde olan her şey ki cemi'an, hepsini. Yeryüzünde olan şeylerin hepsini sizin için yaratandır. Hüve burada nedir arkadaşlar? Müptedadır. Cümleye başlanılan iptida kelimedir. Zamir olduğu için irabı mahallidir. Hazreti Allah'a dönüyor. Hüve, o Allah. Mahallen merfudur. Mahallen merfu. Çünkü müpteda merfuat grubundandır. Kendisinde bir raf alameti aramamız lazım. Zamir olduğu için, fetha üzere mebni olduğu için raf alameti mahallidir. Ellezî, öyle bir Allah'tır ki ismi mevsuldür. Hüve olan müptedanın haberidir. Sükün üzerine mebnidir. Yine mebni olduğu için raf alameti mahallidir. Mahallen merfudur. Müpteda haber. İsmi mevsulden sonra gelen cümleye biz sıla cümlesi deriz ve sıla cümlelerin i'rab'tan mahalli yoktur. İrab edilmez. Tabi biz kendi içinde i'rab edeceğiz. Halaka, yarattı. Mazi fiil arkadaşlar. Fetha üzerine mebnidir. Faili Allah'a dönen tahtında müstetir hüve zamiridir. Kim için? Leküm, sizler için. Mef'ulün bih gayri sarihtir. Harfi cer ile mecrur, car mecrur, mahallen mansuptur. Hem cer küm zamirini cer yapmıştır. Hem cer hali hem de lekümdeki bulunduğu konum itibariyle nasb hali mahallidir. Ma yine burada bir ismi mevsuldür. Sizin için neyi yarattı? Ma, ol bir şeyi ki ma da burada halaka fiilinden nedir? İsmi mevsul olarak gelen mef'ulüdür. Ve mahallen mansuptur. Sükun üzerine mebnidir. Mahallen mansuptur. Halaka'nın mef'ulüdür. Halaka fiilinin mef'ulü. Sizin için yarattı. Neyi yarattı? Ma, ol bir şey ki <clears throat> o şey nerededir? Fil ardi.
Yeryüzündedir. Burası da arkadaşlar mef'ulun fihtir. Harfi celle mecrur, mahallen mansup. Peki nasıl cemi'an hepsini, burası da arkadaşlar ma'dan tekit olarak gelmiştir. Yani yeryüzünde olan şey insanın aklında yani herhangi bir şüphe olmasın, tamamını, hepsini yarattı. Yeryüzünde olan şeylerin hepsini, buradaki ma'yı arkadaşlar tekit etme, manevi tekit diyoruz. Tekit etme babında getirilmiştir. Peki diğer ayet-i kerimeye bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. وَلَنْ تَرْضَى asla razı olmayacaktır. Anke senden kim? El Yahudu Yahudiler, velen Nasara ve Hristiyanlar, hatta tettebiye tabi olmadığın müddetçe milletehum onların dinlerine uymadığın müddetçe Yahudiler ve Hristiyanlar asla senden razı olmayacaktır. Evet, len müzari fiili nasbeden edatlardandır. İstikbale delalet eder. Radiye yarda sülasi mücerredin 4. babından gelir. Radiye yarda, alime ya'lemu gibi. Tabii ki fiilin arkadaşlar maksur grubundan olduğu için, yani sonunda, daha doğrusu maksur demeyelim de nakıs fiil olduğu için, maksur isimlere aittir. Fiiller nakıs bir fiil olduğu için arkadaşlar irabı takdiridir. Yani normalde len olmasaydı, sadece terda olsaydı o zaman diyecektik ki müzari fiili nasbeden ve cezmeden bir edat başında olmadığı için nedir? Merfuat grubundandır. Ve takdiren merfu, terda aslı terda yüdür ama dile ağırlık geldiği için buradaki y takdir ötre takdir ediliyor. Takdiren merfu. Yine burada da len geldiği için nasb alameti takdiren diyeceğiz. Takdiran mansup diyeceğiz. Len terda. Müzari fiili nasbeden edatlardan terda fiili len ile nasb olmuştur. Nasb alameti takdiridir. Takdiran mansuptur. Kimden? Anke senden.
Terda fiilinin mef'ulü bih gayri sarihidir. Mahallen mansuptur. Tabii ki burada car mecrur var. An harfi cer, k burada zamir olarak gelmiştir. Mecrur olmuştur. Cer alameti de nedir? Mahallidir. Anke'de nasb alameti bulunduğu konum itibariyle mef'ulün bih gayri sarih olduğu için mahallen mansuptur. Kim razı olmayacak? El Yahud. Yahudi buradaki terda'nın failidir arkadaşlar. Terda fiilinin failidir. Senden razı olmayacaktır. Onun failidir ve fail merfuat grubundan olduğu için raf alameti ötredir. Vav atıftır. Velen nasara. Nasaralar da buradaki la arkadaşlar zait lamıdır. Zait lamı. Fazlalık hani anlamında, bizdeki anlamda değil de getirilmiştir. Nasara burada aslında yani Nasaralar da değil. Yahudiler ve Nasara da olabilir ama velen Nasara Hristiyanlar bile değil anlamında arkadaşlar. Nasara da Yahudi üzerine matuf olarak gelmiştir. Hatta müzari fiili nasbeden edatlardan biridir. Hatta'dan sonra gizli bir en olur. İttebe iftial babından ittebe yettebi'u tettebi'u hatta geldiği zaman hatta tettebiye gizli bir en vardır burada müzari fiil nasbeden. Hatta ile nasb olmuştur. Nasb alameti fethadır arkadaşlar. Nasb alameti fethadır. Peki bu fiilin faili kimdir? Entedir değil mi? Tahtında ente, sen. Efendimiz'e söylüyor. Sen tabi olmadıkça. Faili tahtında entedir. Neye? Milletehum. Onların dinlerine. Buradaki mille kelimesi tettebe fiiline mef'ul bih sarihtir. Fetha ile nasb olmuştur. Mille muzaf, hüm muzafın ileyhtir. Onların dinleri muzafın ileyhtir. Hüm zamir burada mahallen mecrurdur. Peki üçüncü ayet-i kerimeyi de yapalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Fevelli vechheke şetral mescidil haram. Evet, fa burada fa'yı takibiyedir. Pardon, anlam vermedik. Fevelli ve yönünü çevir ve çevir vechheke yüzünü nereye? Şatral mescidil haram. Mescidi haram tarafına, yönüne doğru yüzünü çevir. Fa burada arkadaşlar fa'yı takibiye, yani hemen anlamında, hemen getirilmiş arkadaşlar. Atıf harfidir. Feta üzerine mebnidir. Velli arkadaşlar. Vella yuvelli. Vella nakıs bir fiil nedir? Tefil babından gelmiş halidir. Emri hazırdır. Mazisi velladır. Nakıs bir fiil. Vella yuvelli. Emri hazır vellidir. Velli. Peki emir fiiller nedir? Meczumdur. Cezim alameti nedir? Cezim alameti illet harfinin düşmesidir. Vella yuvelli. Peki biz bir fiili nasıl emir yapıyorduk? Müzari fiilden değil mi? Bakın yuvelli, yuvelli, vella yuvelli. Muzarat harfini atıyorduk. Muzarat harfini. Ne oluyordu? Velli. Cezim alameti olsun içinde illet harflerinde olan fiiller, nakıs fiillerde sondaki illet harfini düşürüyorduk. Ne oldu? Velli. Velli, velliya, vellu. Velli, velliya, velline. Bu şekilde getiriyorduk. Tekrar edelim. Tefil babından emri hazır olarak gelmiştir. Cezim alameti sondaki illet harfinin, daha doğrusu illet harfinin düşmesidir. Faili tahtında entedir. Peygamber Efendimiz'e buyuruyor. Sen çevir, faili tahtında entedir. Neyi çevir? Vecheke, yüzünü. Vella fiilinden mef'ulü sarihtir. Feta ile nasb olmuştur. Vecih muzaf, ke muzafın ileyhtir. Mahallen mecrurdur. Nereye, ne tarafa? Şatral mescidil haram. Şatra burada arkadaşlar zarftır. Yer yön zarflarından bir tanesidir. Yer yön zarflarından tarafına, e doğru, e tarafına anlamında feta üzerine mebnidir ve mef'ulun fihtir. Mef'ulun fih. Yer yön zarfları mef'ulun fih ve nedir arkadaşlar? Feta ile nasb olmuştur. Şatra muzaf, el mescid muzafın ileyhtir. El haramda el mescidden sıfat olarak gelmiştir. Evet. Peki. 11 dakika. Arkadaşlar buradaki dördüncü ayetten inşallah diğer videoda devam ederiz inşallah.